Arkadaşlar bugün Çin salatasını deniyoruz.
Keşke ağzının halini görebilseydin. <laughs>
Durun. Bakın arkadaşlar. Bende çubuk yoktu. Çubuk şeyle kullanıyormuşlar.
Çocuklar esas şu ağaca bir bakın.
Öyle yani çubuk da değil, kısaltmış.
Şuna bak.
Arkadaşlar bayağı güzelmiş.
Kocaman.
Ben az önce çektim ikinci kanalımda, yani yeni kanalımda.
Hüsnü.
Şu telefonda, babamın eski telefonu.
Aa.
Gördüğünüz gibi.
Burası ev gibi.
Hüsnü, bütün ödevini bu ağaçla ilgili yapabilirsin.
Çok iyi. Susam, zeytinyağı, limon ve salatalık, bir de pul biberle yapılıyormuş arkadaşlar.
Gerçekten bu kadar büyük bir ağaç olduğuna inanmaları için ödevine fotoğraflarını koymalısın.
Ben de keşfette gördüm. Anne yapalım diyelim. Annem de yani biraz çekişmeli oldu ama izin verdi. Tamam. Ama annem yaptı. Ben yapamazdım kesim işlerini. Şöyle az önce yemiştim. Devam ediyorum.
Ne ağacı acaba?
Dedem kesin biliyordur.
Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Son bir fotoğrafını çekeyim.
Mük ya. Siz de deneyin ya. Siz de deneyin. Çin salatası bu. Ay ben saktım ya.
Aa, çok özür dilerim.
Salatası diyorum.
İyisin değil mi kızım?
Salatalığı bu.
Ay,
Çin salatalığı.
Bir şey olmamıştır inşallah.
Kesinlikle deneyin.
yok yok, olmamıştır.
Puanım 10'da 10.
İsterseniz bir bakayım.
Teşekkür ederiz. Biz hallederiz.
10'da 100. Bir kızım çok yormayın.
Acaba hangi mesleğin inceliklerini araştırsam?
Hak ediyor bu video ya bence.
Macunculuk?
Ya da yoğurtçuluk.
Bakkallığa ne dersin?
Bir yandan da
Bir dakika. Önce dedemin saatini tamirciye vermemiz gerek.
televizyon izliyorum.
<laughs> İyi ya, o zaman tamirciyle konuşursun akıllı.
Arkadaşlar bu Çin salatası salatalığı ya da kimchi olarak geçiyor.
Doğru ya.
Yani
Ne oldu?
Yoksa saat kayıp mı?
Türkçe Çin salatalığı,
Yok. Hiçbir yerde yok.
Ne yapacağız şimdi?
Çin'de kimchi.
Bence bulmamız imkansız.
Hı?
Sakin olun. Geldiğimiz yolu geri döneceğiz. Kesin bir yerlerde düşürmüşümdür.
İyi fikir.
Bu ne ya? Bana kızdı herhalde bu. Ama kızamaz. Valla beklediğimden daha güzel oldu.
Yok böyle bir şey ya. Yok ya. Çok ünlü olmuş. Ben de onun nesine çekeyim.
Çok geç oldu. Artık eve gitmemiz gerek.
Ben demiştim. Bulmamız imkansızdı zaten.
Aa. Hı?
Hadi Mehmet gelsene.
Kim demiş imkansız diye? Buldum.
Bay bay, sizi seviyorum.
Ama bu saat çalışıyor. Tamir edilmiş.